Bu hikaye zamanı durdurmaya çalışan bir adamın onu anlamayı öğrenişinin hikayesidir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşlı bir saat ustası yaşardı. Adı Orhan Usta'ydı. Yıllarca duvar saatleri, cep saatleri, kule saatleri yapmıştı. Ama yaşlandıkça bir gerçeği fark etti. Ne kadar iyi saat yaparsa yapsın zamanı durduramıyordu. Bir gün tezgahına oturdu ve düşündü. Madem zamanı durduramıyorum, bari onu anlamaya çalışayım. Böylece özel bir şey yapmaya karar verdi. Bir kum saati. Ama sıradan bir kum saati değil. Bu saatin içinde gerçek kum yerine her tanesi bir anı olacaktı. Aylarca çalıştı. Camını ince ince işledi. İçine eski hatıralarını koydu. Çocukken babasının gülüşü, ilk aşkının gözleri, kaybettiği dostlarının sesi. Kum saati tamamlandığında Orhan Usta elleriyle çevirdi. Kumlar süzülmeye başladı ve o anda odada garip bir şey oldu. Zaman adeta yavaşladı. Dışarıda yağmur damlaları havada asılı kaldı, rüzgar bir an durdu. Orhan Usta şaşkındı ama huzurluydu. Zaman artık akmıyordu, sanki onunla konuşuyordu. Bir ses duydu içinden. Zaman seni asla düşmanı olarak görmedi. Senin ona direnişin aslında yaşam sevdan. Gözleri doldu, kum saatini masanın üzerine koydu. Ve o an anladı ki kimse zamanı durduramaz. Ama herkes onun içindeki anlamı görebilir. Yıllar sonra kasabalılar ustanın dükkanını kapalı buldular. Masasında bir kum saati duruyordu. Üstünde küçük bir not vardı. Zamanı değil, kalbini kontrol et.